Arkadaşlar A elli altı Türkiye topraklarına girdi. Şimdi gidip A elli altıyı satın alacağız. Hava o kadar soğuk ki şu an sizinle konuşurken göz bebeklerim üşüyor. O kadar soğuk Ankara. Bugün yine Vatan Bilgisayar'dan almayı düşünüyorum. Bu kesinlikle bir reklam videosu değil. Tamamen ödediğim para bana aittir. O yüzden Vatan Bilgisayar fiyatları daha uygun olduğu için adını almak istedim bu videoda. Şimdi uzun bir yola çıkacağız. Gideceğiz, telefon alacağız. Önce bir ön inceleme yapacağız. Ardından da detaylı incelemeyi sizle buluşturacağım. Arkadaşlar şimdi A elli altıyı almak için yola çıktık. A elli altı ile ilgili şöyle bir durum var. A elli beşten sonra en çok beklenen Samsung modeliydi. Fiyatı konusunda Poco X yedi Pro ve S yirmi dört Fan Edition'la aynı bantta yer alıyor. Bu beni biraz şaşırttı. Şu an doların durumunu da göz önüne alırsak büyük ihtimalle artık telefon fiyatları yine düşmez, artışa geçer. O yüzden Poco X yedi Pro, A elli altı ve S yirmi dört Fan Edition'ı karşılaştırdığım bir video çekeceğim. Bunun da fazlasıyla izleneceğini düşünüyorum. Çünkü aynı fiyat bandındalar, hemen hemen aralarında bir bir buçuk lira oynuyor. Bir telefonu satın aldıktan sonra kutusunu açalım. O sırada da belli şeyleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi yolumuza devam edelim.
Arkadaşlar A elli altıyı aldım ve eve geri geldim. Şimdi gelin kutusunu açalım ve bir ön inceleme videosu çekelim. Çok daha detaylı incelediğim bir video. Poco X yedi Pro ile S yirmi dört Fan Edition'la karşılaştırdığım videoları çok seri bir şekilde yükleyeceğim. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Beni desteklemek için yapabileceğiniz en güzel şeyler bunlar. Şimdi A elli altıyı kutusundan çıkarttığımız zaman artık sadece telefonun kendisi ve kutudan da şarj kablosu çıkıyor. Samsung'un kutularında bir de yapmamı istediğiniz testleri aşağıda kesinlikle benimle paylaşın. Detaylı inceleme videosunda ona kesinlikle yer vereceğim. Yani neleri test etmemi istiyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz, bu telefonla ilgili merak ettiğiniz ya da herhangi bir sorunuz varsa aşağıda kesinlikle yorumlarda benimle buluşturun. Şarj adaptörü veya koruma kılıfı çıkmıyor. Kutunun içeriği oldukça sade. Telefon bizi hemen karşılıyor. Arka tarafta da bir okumayacağınız kağıtların olduğu bir de sim düttürgeci var. Onun olduğu bir karton var arkadaşlar. İçinden de okumayacağınız kağıtlar çıkıyor zaten. Onun harici telefonun o kutusunun içerisinden de şarj kablosu çıkıyor. Yani kutu içeriği oldukça sade zaten. Herhangi ekstra bir şey anlatmaya gerek yok bence kutu içeriğiyle ilgili. Şimdi bu fiyat bandında insan istiyor ki bir koruma kılıfı olsun, bir ekran jelatini olsun. Yani en azından ekran korumadır, normal korumadır ya da adaptör olsun. Ama bunlar maalesef Samsung tarafında uzun zamandır yok arkadaşlar. Şimdi bir ön inceleme yapalım. Bir de detaylı dediğim gibi çektiğim bir video paylaşacağım sizlerle. altı nokta yedi inç Super AMOLED bin seksen iki bin üç yüz kırk çözünürlüğünde üç yüz seksen beş P P I piksel yoğunluğuna sahip yüz yirmi hertz yenileme hızına sahip bir ekranımız var arkadaşlar. yüzde seksen yedi nokta otuz dörtte ekran gövde oranımız var. Yani açıkçası ekran şu an ben farklı bir kamerayla çektiğim için sanki yansıma var gibi gözüküyor ama aslında yansıma yok. Bence parlaklığı ve canlılığı da gayet iyi. Pil kısmında da beş bin miliamper pili var. Ne kadar dayanıyor bunu test edeceğim ama minimum bir gün dayanması lazım. kırk beş watt'a kadar da hızlı şarj destekliyor. Hızlı şarj değeri de fena sayılmaz ama gönül isterdi ki doksan watt'la gelsin tabii ki. Yani beş bin miliamper olması bence bir günü rahat bir şekilde çıkartmasına yardımcı olur ama detaylı testlerden sonra söyleyeceğim.
Şimdi işlemci kısmı, Samsung'un yine kendi işlemcisi var burada. Exynos bin beş yüz seksen iki nokta dokuz gigahertz'e kadar çıkabilen sekiz çekirdekli dört nanometre bir işlemci, sekiz gigabayt da RAM'i var. Şimdi benim aldığım telefonun hafızası iki yüz elli altı gigabayt arkadaşlar. Ve yani sekiz gigabayt RAM uzun vadede ne gibi problemler çıkartır, oyunlarda nasıl performans veriyor, Samsung'un kendi işlemcisi ısınıyor mu, kasıyor mu, donuyor mu? Bunların hepsini detaylı bir şekilde test ettikten sonra sizlerle buluşturma şansım olacak. Burada benim için önemli olan şey, ben açıkçası telefonu ilk kullandığımda uygulamalar akıcı bir şekilde giriyor ama oyun performansı kaç F P S veriyor, oyun açılış hızları, telefon açılış hızı, herhangi bir şey kurarkenki hızı ya da çok zorladığım zaman ısınıyor mu, hücresel veriyle kullanırken pil hızlı bitiyor mu, işlemci çok fazla güç tüketiyor mu? Bunların hepsini kıyaslayacağım ve karşılaştıracağım diğer telefon modelleriyle birlikte arkadaşlar. Hem de test ettiğim videoyu detaylı incelemede sizlerle buluşturacağım. Kamera kısmında arkada üç tane kamera var. Birincisi elli megapiksel bir sekiz diyaframa sahip. İkincisi on iki megapiksel iki nokta iki diyaframa sahip. Üçüncü kameramızda beş megapiksel iki nokta dört diyaframa sahip. Ön kameramızda on iki megapiksel iki nokta iki diyafram değerine sahip. Şimdi bir ön inceleme videosu için çektiğim fotoğraf ve videolara yakından bakalım. Ardından da bir yorumlama yapacağım.
Arkadaşlar şu an ön inceleme videosundayız. O yüzden ön kameranın nasıl bir görüntü sunduğunu ve mikrofon kalitesinin nasıl olduğunu duyun istedim. Detaylı inceleme videosunda çok daha detaylı yaptığım bir video çekeceğim. Şu an ön incelemede olduğumuz için o kadar detay vermek istemedim. Kısa bir görün, şöyle bir döneyim, ön kamera dört K otuz F P S'te nasıl bir performans veriyor. Bilgisayara atınca yine görme şansımız daha iyi olacaktır. Şimdi birazcık daha kamera testine ben detaylı video için devam edeceğim. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arada bu mesajı da verelim. Arkadaşlar şu anda A elli altının ön inceleme videosundayız. Doğal olarak sadece kamera kalitelerinin ve mikrofon kalitelerinin nasıl olduğunu görün istedim. Hem ön kamerada hem arka kamerada aynı yerlerde geziyorum. Kanka gel. Hem de yürürken stabilizasyonu nasıl bir ön gösterim yapalım istedim. Detaylı inceleme videosunda çok daha detaylı incelediğimiz bir video çekeceğim. O yüzden lütfen takipte kalmayı kesinlikle unutmayın. Tamam, baş.
Arkadaşlar çektiğim fotoğraf ve videoları siz de gördünüz. Yani kamera ilk bakışta bana kaliteli hissiyatını veriyor. Tabii ki şu an telefonun videosunu hemen sizlerle buluşturmak istediğim için gece çekimleri yok, gece videoları yok, detaylı hızlı bir şekilde koştuğumuz videolar yok. Yani fotoğraflar konusunda biraz daha detaylanacağız. Bu sadece bir ön inceleme. Bunu sürekli hatırlatmak istiyorum çünkü birçok kişi bunu atlıyor arkadaşlar. Ön inceleme videosu olduğu için burada birazcık daha üstün körü geçmekte fayda var. Çünkü daha telefon yeni geldi elime, kutusunu açar açmaz fotoğraf çekmeye başladım. Ama hani ön bir gözle söyleyeyim, fotoğraf kalitesi, video kalitesi gayet ideal duruyor. Mikrofon kalitesi de hoşuma gitti. Ama tabii ki bunlar detaylı testlerde daha fazla ortaya çıkar. Bu fiyat bandında çünkü çok güçlü rakipleri var. Özellikle S yirmi dört Fan Edition'da fiyat farkının çok az olması beni o iki telefonun kamerasını kıyaslamaya çok fazla itiyor. Ama yani S yirmi dört Fan Edition'la bu telefonu kıyasladığım videoyu ayrı bir şekilde yükleyeceğim. Çünkü gerçekten şu fiyat bandında yani şu kamerası birazcık belki bu telefonu geriye de atabilir. Bazı yerlerde eksikleri olduğunu da düşünüyorum. Yine onu detaylı inceleme videosunda test ederek daha sağlıklı bir bilgiye ulaşabiliriz. Yani genel anlamda A elli altının kutu içeriğini ve ön inceleme videosunu sizlerle buluşturmak istedim. Kutunun içerisinden sadece telefonun kendisi ve şarj kablosu çıkıyor. Şarj adaptörünüz yoksa ayrı bir şekilde satın almak zorundasınız. Onun haricinde telefonun genel olarak özellikleri şu fiyat bandında diğer telefonlarla yarışabileceğini kesinlikle bana ilk görüşte ispatladı. Ama oyun indirip, detaylı video çekip, birazcık telefonu zorlayıp ısınma, kasma, donma var mı gibi şeyleri de ayrıyeten sizlerle buluşturacağım. Bir de yapmamı istediğiniz testleri aşağıda kesinlikle benimle paylaşın. Detaylı inceleme videosunda ona kesinlikle yer vereceğim. Yani neleri test etmemi istiyorsunuz, neleri merak ediyorsunuz, bu telefonla ilgili merak ettiğiniz ya da herhangi bir sorunuz varsa aşağıda kesinlikle yorumlarda benimle buluşturun. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, bay bay.